Amcacığım.
Bir ülke düşünün ki yönetenleri öğrencilerin Türk'üm, doğruyum diye başlayan andımızı söylemelerinden korksun. Bir ülke düşünün ki iktidar sahipleri gençlerin ne mutlu Türk'üm diyene diyerek gururla haykırmasından rahatsız olsun. Bir ülke düşünün ki özbenlikleri erozyona uğramış yetkilileri vatandaşın varlığım Türk varlığına armağan olsun demesinden adeta ödleri kopsun. Bir ülke düşünün ki milletin birliğini, bütünlüğünü temsil etmesi gereken en yetkili ağız çıksın milli değerlerimizin örselenmesine bizzat çanak tutup ön ayak olsun, hatta açık açık ayakları altına alıp çiğnediğini söylesin. Evet, kıymetli hemşehrilerimiz, değerli basın mensupları, ant anayasal bir haktır. Bu iktidar ülkeyi sosyal ve ekonomik olarak iflas ettirdiği yetmezmiş gibi sözünü ettiğimiz o yanlışlıklara adeta tüy diken bir aymazlığa daha ne yazık ki andımızı yasaklayarak imza atmıştır. Bilindiği gibi öğrenci andı olarak bilinen andımız Türkiye'de ilk kez ilköğretim okullarında, ilkokullarda 1933 yılında her sabah öğrenciler derse girmeden önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün onayı ile okutulmaya başladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 10. yılında 23 Nisan Bayramı günü Milli Eğitim Bakanı Reşit Galip Çankaya Köşkü'ne geldi ve Atatürk'e kendi el yazısıyla yazdığı andımız kağıdını uzattı. Sözleri çok beğenen ve Bakan Galip'i tebrik eden Gazi Mustafa Kemal andın derhal bütün okullarda okutulmasını istedi.
1972'de ve 97'de bütünlüğüne dokunulmadan yapılan küçük ilavelerle son şeklini aldı ve okullarda 8 Ekim 2013 tarihine kadar tam 80 yıldır okunan andımızı 8 Ekim 2013 tarihinde işte bu güya yerli ve milli iktidar yasakladı. Ne yazık ki andımız yerli ve milli olduğunu iddia eden AKP hükümetinin, hatırlayın, o tarihteki çözüm süreci sevdasına resmen kurban edildi. Bunun üzerine Türk Eğitim Sen'in açtığı davada Danıştay 8. Dairesi öğrenci andı için 2018 yılında 5 yıl sonra yeniden okutulsun kararını verdi. Kararın gerekçesinde de, yani Danıştay'ın verdiği kararın gerekçesinde de şöyle yazıyordu. Metinde yer alan kavram ve ilkeler anayasamızda anlamını bulduğu gibi milli eğitim sistemimizin kanun ve yönetmelikle belirlenen temel amaçlarını ortaya koymaktadır. Öğrenci andı yeni nesillerin ülkesine anayasal vatandaşlık temelinde aidiyetini ve bağlılığını güçlendirmeyi, onların milli, manevi ve kültürel değer oluşumuna katkı sağlamayı amaçladığı açıktır diyor. Bu Danıştay'ın kararıydı ve iktidar bundan rahatsız oldu. Devletin yargısı böyle dediği halde dönemin Milli Eğitim Bakanı ne yaptı biliyor musunuz? Tabii ki Danıştay'ın okunsun kararını uygulamadı. Ve adındaki milli ifadesinden bile utanmadan bu kararın yürütmesinin durdurulması için bir üst mahkemeye itiraz etti.
Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu da 2 yıldır gündemde bulunan dosyayı karara bağlayıp operasyonel bir kararla kırdı kalemi ve büyük Türk milletine kesti cezayı. Davanın görüşülmesi sürekli ertelenirken iddiaya göre kurul üyelerinin 7'sinin değişmesi beklendi. Çoğunluğun sağlanması üzerine de dava, yani 2 yıldır bekleyen dava bir anda ele alındı. Hülasa saraydan talimatlı yargı kendisinden bekleneni yaptı ve öğrenci andının okunmasını öngören Danıştay 8. Daire kararını 11'e karşı 4 oyla alınan kararla bozdu. Ve böylelikle gerekçe de henüz açıklamadı. Biz buradan açıkça söylüyoruz. Hiç zahmet etmesinler gerekçe açıklamaya. Hiçbir gerekçeyi asla ve kat'a kabul etmiyoruz ve etmeyeceğiz. Bu ülkeye vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes herhangi bir ırk ayrımı kastedilmeksizin Türktür. Ve bunu gururla ifade etmek de anayasal bir haktır. Hele hele bu hakkın yeni nesillere eğitim öğretim çağında benimsetilmesi bu toplumun varlık nedeni olan milli manevi değerlerin tesisi açısından da şarttır. Hal böyleyken şimdi ben soruyorum. Türk'üm, doğruyum demenin neresi sizi rahatsız etti? Küçükleri korumak, büyükleri saymak gibi bu halkı millet yapan hasletlerin neresine itirazınız var? Yurdunu, milletini özünden çok sevmek suç mu? Varlığın Türk varlığına armağan olsun denilmesinin ne gibi bir mahsuru var? Bizler ne mutlu Türk'üm diyene diye haykıran yüreklere duyduğunuz kinin ve nefretin farkındayız. Evet, andımızı bu milletin ruhundan silemeyeceksiniz.
Biz ey büyük Atatürk, açtığın yolda, gösterdiğin hedefte hiç durmadan yürüyeceğime and içerim denilmesinden rahatsız olduğunuzu, hatta buna tahammül edemediğinizi de çok iyi biliyoruz. En son sırf bu nedenle aynı davada devlet madalyalarından da Atatürk kabartmasını çıkarttığınızı bir kenara not ettik. Bu millet devlet nişanı, cumhuriyet nişanı, liyakat nişanında bulunan Atatürk kabartmasının bu ülkenin Cumhurbaşkanlığının itirazıyla kaldırılmış olmasının hesabını da soracaktır inşallah. Madalyalardan sildiğiniz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü yüreklerden silemeyeceğiniz gibi okullarda okutulmasını istemediğiniz andımızı da asla ruhumuzdan söküp atamayacaksınız. Şart olsun ki evimizde, iş yerimizde, caddelerde, sokaklarda bağıra bağıra okuyacağız ve okutacağız. Salonlarda, toplantılarda, mitinglerde, meydanlarda hançerimizi yırtarcasına okumaya devam edeceğiz. İşte şimdi burada dosta, düşmana seslenip tıpkı birazdan okuyacağımız gibi hemşehrilerimiz ve aziz Türk milleti emin olsun ki 80 yıl okutulan andımızın 2013'ten bugüne kadar yasak süresini Allah bize yetkiyi verdiği günün ertesi günü bütün okullarda koymaya söz veriyoruz. Müsaadeniz olursa şu ön tarafa geçip tıpkı 7 yaşındayken yağmurun altında, karın altında hiç yüksünmeden bütün bir gönül seferberliğiyle, o çocuk kalbimizle, o temiz yüreğimizle okuduğumuz gibi bir kez daha andımızı hep birlikte okuyalım. Türk'üm. Doğruyum. Çalışkanım. İlkem.
Küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm, yükselmek, ileriye gitmektir. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime, and içerim. Varlığım, Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hepinizi alkışlıyorum. Ayaklarınıza sağlık. Ne mutlu Türk'üm diyene.